Herkese merhaba. on altı Mayıs Perşembe Serbest Atış'a hoş geldiniz. Kepengi kaldırıyoruz. Ankara'da neler oluyor? Herkesin sorduğu soru bu. Kim kimin adamı, kim kimle iş tutmuş, kim kime darbe yapıyor, kimin eli kimin cebinde gerçekten çözmek çok zor. Gündeme geçeceğiz ama flash bir gelişme var. Dün Slovakya Başbakanı bir suikast girişiminde bulunuldu. Ee, hayati tehlike atlattığı söyleniyor. üç saatlik bir ameliyat e, sonrası ama kritik e, yine müşahede altında. E, görüntüleri görüyorsunuz. yetmiş bir yaşında bir yazar aktivist tarafından saldırıya uğradığı söyleniyor. Başbakan Rusya yanlısı iki bin yirmi üç yılında tekrar başbakan olmuş. İlk icraatlarından bir tanesi de Ukrayna'ya yardımı kesmekti. E, popülist bir lider. Dünya Sağlık Örgütü aşı vesaire ilgili de iddialı çıkışları vardı. E, bilgiler gelmeye devam ediyor ama şu an için bir hayati tehlikesi olmadığını söyleyebiliriz. Dönelim Ankara gündemimizde. E, Devlet M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'na, M H P'ye, A K P'ye darbe yapılıyor. Bu on yedi yirmi beş vari bir organizasyondur dedikten sonra tekrar e, gündem Ayhan Bora Kaplan operasyonuna dönmüştü. Hadise neydi? Bu e, mafya örgütlenmesinin ikinci adamı Ayhan Bora Kaplan'ın yardımcısı Serdar Sertçelik diye bir adam var. Bu adam e, ev hapsiyle serbest bırakılmış. Halbuki e, müebbetle yargılanan bir adam ama gizli itirafçı olmuş. E, ayağında kelepçe varken normalde evi konutu terk edememesi lazım. sekiz on kere dışarıya çıktı. Birinde de vuruldu. Ve bu adam yurt dışına kaçtı. Yani nereden baksanız büyük bir skandal. Bu adam yurt dışına çıktıktan sonra Dubai'ye vardığı biliniyor son e, durak olarak. Ayhan Bora Kaplan da avukatının yönlendirmesiyle bir takım ifşaatlara başladı. İşte gazeteci Erk Acarer'e baş e, yayınına çıktı. Diyor ki özetle bana e, şu şu polis amirleri, işte Şevket Demirci bunlardan bir tanesi, organize şube müdür yardımcısı, bana e, yeni vereceğim ifadede A K P'li isimleri monte etmemi istediler. İşte kimler var? Bekir Bozdağ var, Abdülhamit Gül var, e, Fahrettin Koca var. İşte A K P Erdoğan'a da yakın isimler var. Yaklaşık on on iki isim var. Bunların e, monte edilmesini istediğini, böyle bir talep olduğunu, böyle olursa yırtacağımı söylediler diye ifşaatlarda bulununca bir anda hadise büyük bir e, hal aldı. Hemen mülkiye baş müfettişleri görevlendirdi Yerlikaya. Polisler önce açığa alındı. Bu hadisenin çok daha fazla A K P'yi rahatsız etmesi gerekirken neticede geçen isimler hep A K P'li isimler. Sadece bir yerde M H P, A K P, Cumhur İttifakı gibi bir şey geçiyor. Zaten eski hava yok, birlik bozuldu gibi. Ama aslında rahatsız olması gereken A K P. Ama kıyamet DevletBahçeli kopardı. Hal böyle olunca salı günü grup toplantısında konuşmuş. Ne olacak konusunda Erdoğan neler diyecek merak konusuydu. Erdoğan gaza gelmedi. Çok enteresan. Çok sert mesajlar vereceği, Ali Yerlikaya'yı görevden alacağı e, ve çok e, bir takım kellelerin gideceğine yönelik bazı tahminler vardı. Erdoğan grup toplantısında oldukça sakindi. Dün ne oldu? Dün e, o bahsi geçen e, emniyet müdürleri e, ve Organize Şube Müdürü, yardımcısı bir komiser Ufuk Gültekin gözaltına alındılar. Daha önce evlerinde arama yapılmıştı. Bugün de e, Serdar Sertçelik'in yurt dışına kaçmasına sebep olan bir komiser üç sivili de gözaltına almışlar. Yani operasyonlar devam ediyor. Çok ilginç, e, kader denk bir fotoğraf. Ayhan Morkaplan yerdeki, onu yakalayarak, şov yaparak e, Süleyman Soylu dönemi bitti, artık biz varız diyerek bir operasyon yapan e, polis müdürleri, polis şefleri şu an gözaltındalar. Çok büyük ihtimalle tutuklanacaklar. Çünkü darbe yapmakla, işte anayasal düzeni yıkmakla falan suçlanıyorlar. Ağır suçlamalar. Murat Çelik, Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı, ayakta takım elbiseli duran, o da gözaltındaki isimler arasında. Hedefte kim var? Hedefte Ali Yerlikaya var. Şimdi Süleyman Soylu ekibi ve trolleri ve medyadaki aparatları, ya kardeşim Süleyman Soylu döneminde hiç böyle şeyler olmazdı. Altına sahip çıkardı. Bu Ali Yerlikaya biraz zayıf kaldı şeklinde e, pompalamaya başladılar. Onun zamanında böyle bir şey olabilir miydi diyerek Süleyman Soylu güzellemelerine e, başladılar. Her ne kadar Ali Yerlikaya işte FETÖ'vari her sabah operasyon duyursa da e, dün de sabah Yalaka bir tweet attı. Cumhurbaşkanımıza böyle bir şey yapılmasına asla müsaade etmeyiz falan. Ama aleyhinde haberler devam ediyor. A Haber e, iki yüz seksen kişiyi daha takip almışlar. Biz bu benzer haberleri çok hatırlıyoruz. İşte iki bin kişiyi dinlediler falan. Bu tür haberler e, servis etmeye başladılar. Çok ilginç. A Haber demek sabah demek. Erdoğan'a ait bir medya kuruluşu. E, yani ailenin gazetesi. Emniyet Genel Müdürlüğü A Haber'i ve Sabah'ı yalanladı. Sosyal medyada ve bazı televizyon kanallarında yasa dışı dinleme yapıldığı ilgili çıkan haberler asılsızdır. Büyük harfle yazmışlar. Kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Ali Yerlikaya tutuşmuş. Normalde normalde işte Fahrettin dezenformasyon diye bir şey var. Twitter adresi var. Ne zaman böyle hükümete, devlet kurumlarıyla ilgili bir iddia olsa hemen orada yalanlarlar. Hiç Ali Yerlikaya'ya da destek çıkan yok. Ee, Erdoğan tabii, Erdoğan'ın bir tercihi bu. Mayıs seçimlerinden sonra güçlü pozisyonlardakileri memurlara atadı. Şimdi Hulusi Akar vardı. Onun yerine Yaşar Güler'i getirdi. Daha silik bir tip. Ee, MİT Başkanlığı ki Erdoğan için rejim MİT demek. Her gözü kulağı MİT operasyonel yetkiyle verildi. Her şey. Oradan Hakan Fidan'ı aldı. İbrahim Kalın'ı getirdi. Daha güvendiği bir isim. Hakan Fidan'a biraz daha onur etti ve gitsen bir dünyayı dolaş dedi. İçişleri Bakanlığı çok önemli bir bakanlık. Jandarma onda, polis onda, vali kaymakam onda, sahil güvenlik dahi onda. E, bu kadar güçlü bir koltuğa da Süleyman Soylu'dan aldı. E, yerine de böyle memur, işte emir demiri keser tarzı bir adamı atamıştı. Ama şimdi bununla ilgili olarak da M H P'nin de bir e, itirazları var. İşte biz bunu istemiyoruz. Ankara Emniyet Müdürü Engin Niç'i istemiyoruz. E, bu hadise biraz da ülkücü darbe olarak emniyette kendi elemanlarının kızağa çekileceği, kendi elemanlarının tasfiye olacağını düşünen M H P'nin Aslında bir ön alma, işte Cumhur İttifakı'na bir darbe yapılıyor, hükümete darbe yapılıyor şeklinde aslında kendi elemanlarını korumak için bazı girişimlerde bulunduğu ve Bahçeli'nin çıkışında buna e, hem hamledenler var. Bakalım göreceğiz. Erdoğan genelde çok sıcağı sıcağına kelle almayı sevmiyor. Hele hele bakan düzeyinde. Eğer kabinede bir revizyon yapacaksa birazdan grup toplantısında da bununla ilgili bahsetti. Onun o paketin içerisinde yapar. Yoksa böyle iddialar ortaya çıkıp bir kişi görevde almayı bir güçsüzlük, kendisinin liderliğinin bir güçsüzlüğü olarak gördüğü için ben direkt Ali Yerlikaya'yı görevden alacağına ihtimal vermiyorum. Olursa kabine revizyonunda olabilir ama emniyet müdürleri arasında bu rotasyon olsun, emekliliğe ayırma, bununla alakalı çalışmalar çok büyük ihtimalle başlamıştır. O da dikkat edecek. Neticede öyle ya da böyle A K P'li isimlerin geçmesi vesaire gibi şeyler Erdoğan'ın pek hoşlanacağı şeyler değil. Erdoğan böyle şeylerden tedirginlik duyar. O yüzden mutlaka daha güvenilir isimleri kritik yerlere gelmesi için Erdoğan da dikkatli olacaktır. İbrahim Kalın'a şimdiden çalışma talimatları vermiştir. Erdoğan dün grup toplantısındaydı. Demiştik o Bahçeli'nin o büyük feryat figan bağırmalarına karşı Erdoğan sakindi. Erdoğan ne mesajlar verdi? Kadro değişikliği mesajı verdi. Dinlenen, yorulan arkadaşları dinlenmeye alacağız dedi. Hatalar olanlar var, kusurlar olanlar var. Dedi ki var zaten. Oyunu görüyoruz dedi. Klasik FETÖ söylemiyle başladı. Yeni kapı ruhunu baltalayanlar asla boş durmuyor. Yani kimi kastettiği belli değil. Ee, genelde bu şeyleri dış güçler için söylerlerdi işte. FETÖ'nün diyet borcu dış güçleri kastederdi. Ee, siyasetteki tüm sermayesi köken, meşrep, inanç, <laughs> insanları ayırmak olanların nereye varmaya çalıştığını idrakindeyiz. Kimi kastediyorsa acaba? Ama e, manşet olan cümlesi şuydu. Kuklayı da kuklayıcı da oyunu kimin yazdığını çok iyi biliyoruz. Hep bunlar müphem. Kim kuklacı? Yani hep dış güçler diyor ya, böyle bizi bölmeci kim bunlar? Anlayan biri gelsin. İşte böyle gizem oluşturunca böyle büyük güçlerle kavga veriyoruz. Kuklayı da kuklacıyı da oyunu kimin yazdığını da çok iyi biliyoruz. Sivil anayasayla alakalı olarak aceleye getirmeden dedi. Bu mesajı dikkat çekti. Gazze ile ilgili olarak şimdi bu İsrail'e ticaret vesaire karizmayı çizdirince bu sefer Hamas'la alakalı çok aşırı şeyler söyleyerek hem tabanını e, konsolide etmek istiyor hem de bazı laikleri kızdırmak istiyor. İşte Kuvayi Milliye dedi. En son dün de Hamas Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor. Bunu göremeyeceği kadar kör müsünüz diyor. Anadolu savunuyorsa o zaman Hamas'a git silah yolla. <laughs> Sen ticaret İsrail'de bir sürü ticaret yaptın. Senin yandaşların, gemicikler, oğlanlar şeyler yaptılar. O zaman Hamas Anadolu'yu savunmuyor muydu? Şimdi mi? E, yerel seçimleri kaybedince mi Anadolu'yu savunmaya başladı? Örtülü ödenekten bir sürü para yolladınız. Başakşehir'den villa aldı adamlar. Yani git o zaman silah ver. Bu kadar kritikse eğer Anadolu'nun savunmasıysa mesele, gidin bir de savaşın. Yani işte laf olsun. Günün önemli gelişmelerinden bir tanesi Osman Kavala.
Gerek ÖzgürÖzel'in e, tekrar siyasete yumuşama ve Erdoğan'la görüşmesinde de gündeme gelmişti. AİHM A Y M kararı uygulansın deyince Osman Kavala'nın yeniden e, yargılama ve tahliye olacağına yönelik büyük bir beklenti vardı. Avukatları da hemen e, dilekçe verdiler. İşte e, Sevi, e, Selvi, Abdülkadir Selvi e, bazı yazılar yazmıştı biliyorsunuz. İşte o zaman kardeşim başka bir sistem vardı. E, parlamenter sistem vardı. Sonra Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Devirmeye çalıştığı hükümet bu hükümet değil falan, böyle zihni sinir projeler üretmişlerdi. E, heyet, mahkemenin heyeti de değişince tahliye olacağına yönelik bir beklenti vardı. Dün bu gerçekleşmedi. M H P'nin sert muhalefeti vardı bu konuda. M H P'nin dediği oldu diyebiliriz. Mahkeme şunu dedi: kardeşim sen bu tezlerini dava esnasında da söylemiştin. Senin kararın kesinleşti. Yeniden yargılamayı gerektirecek bir durum yok. Halbuki Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı uygulansa zaten tahliye olması lazım. Bunu hiç e, dile bile getirmediler. Avukatlarının da işte bir sürü o FETÖ ağzı, rejim ağzıyla yazdığı bütün şeyler de aynen e, dilekçede kalmış oldu. Bugün önemli gündem maddelerinden bir tanesi Kobane davası. iki bin on dört yılında altı sekiz Ekim'de e, IŞİD'in Kobane'yi işgal etmesiyle e, beraber Türkiye'de de protesto gösterileri olmuştu. E, bu gösterilerde otuz yedi kişi hayatını kaybetmişti. Devlet bu ölümlerden e, Selahattin Demirtaş ve H D P'yi sorumlu tutuyor. Figen Yüksekdağ var. O da uzun süredir e, isim geçmiyor. Bugün karar duruşması bekleniyor. Bazı dışarıda tahliye olanlar e, tekrar e, tutuklanabilirler. Sırrı Süreyya bunlardan bir tanesi. Her ne kadar dokunulmazlığı var. Bugün de önemli e, kararlardan bir tanesi o işte o siyasete yumuşama vesaire. Dün Osman Kavala'nın tahliye olmaması, burada da cezalar yağacak, e, beklenti bu yönde. Erdoğan atama yaptı. Beklendiği gibi e, Muhsin Şentürk otuz altı kez seçilemeyen Yargıtay Başkanı en son Bahçeli Erdoğan görüşmesini anlaşmışlardı. Söyleyin şuna çekilsin, onu Yargıtay Başsavcısı yapayım. <laughs> Yani devlet böyle ilerliyor. Onu Erdoğan e, Yargıtay Başsavcısı olarak atadı. Can Atalay, Hatay Milletvekili Can Atalay'ı e, salmayan, kararda direnen böylece ödülünü almış oldu. Muhsin Şentürk artık Yargıtay Başsavcısı. Biliyorsunuz partileri kapatma davası açan e, konumda Yargıtay Başsavcısı. Bakalım nasıl işlere, icraatlara imza atacak. ÖzgürÖzel bütün bu Ankara'da kıyamet koparken hiç bu işlere girmiyor. Herhalde Cumhur İttifakı kendi içinde yıpranıyor falan düşünüyor herhalde. O cumartesi günü saat on üçte atanamayan öğretmenlerle ilgili Saraçhane'de bir miting yapacak. Ee, bazı kamu görevlileri de katılabilir. O yüzden biz parti bayraklarını getirmeyeceğiz. Sadece Türk bayrağı getireceğiz dedi. O işte emeklerin derdiyle uğraşalım, çiftçiler, öğretmenler bu yoldan gitmeye devam ediyor. Kritik konularla alakalı şu an için e, ÖzgürÖzel bir ses vermedi. Ama bu anayasa tartışmalarının ortamı sislendirdiğine yönelik bir tepkisi olmuştu. Evet, e, yarın biliyorsunuz sizlerden gelen e, soru cevap, yorum, analizlerle program yapıyoruz. Lütfen e, katkılarınızı bekliyorum. E, hep beraber güzel bir sohbet edelim. Yarın görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.